Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Ben sizlere yelek modeli olarak gösterecek olduğum için bu şekilde angora tarzı bir ip kullanacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ipinizi ve tığınızı ayarlarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim arkadaşlar. Fakat sizler tığ işi örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yani battaniye yapabilirsiniz, bebek yeleği yapabilirsiniz, şal modeli yapabilirsiniz. Fakat ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. Sadece trabzan yaparak yelek öreceğiz arkadaşlar. Ben alt zemin yapmadım. Sizler birkaç sıra alt zemin olması açısından trabzan yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dilerseniz hemen modelimize geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle gelişi güzel zincirlerimi çekeceğim arkadaşlar. Çok fazla sıkı ya da çok fazla gevşek çekmiyorum. Orta ayarda zincir çekeceğim. Ben modelimi zincir üzerine kuracağım. Eğer sizler de yelek modeli olarak yapar iseniz birkaç sıra alt lastik olması açısından trabzan yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, zincirlerimi çekerken hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımda çok güzel yelek modelleri, lif modelleri, patik modelleri, hırka modelleri, bot modelleri var. Onu da buradan belirtelim. Evet, benim için bu kadarı ideal. Gördüğünüz gibi küçük bir parça göstereceğim arkadaşlar. Ben şu şekilde yeterli. Sizler yapacak olduğunuz örgüye göre ayarlarsınız. Şimdi en son çekmiş olduğum zincirden tutuyorum. Ve burada 1 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım. Tutmuş olduğum zincire girerek 2 de çıktığım trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Burada kenar trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. 2, 4, 5 tane yapacağım. Benim için bu kadarı ideal. Sizler daha da fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. 1, 2, 3. zincirimin içerisine giriyorum. Şimdi burada yuvalar yapacağız. Yan yana öncelikle 5 tane trabzan yapıyorum.
ve 5. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım. 1 2 3 4 pardon 1 2 3. zincirin içerisine giriyorum. Yine yan yana 5 tane trabzan. Bakın bu şekilde minik minik yuvalar yapıyorum. Buralar modelim olacak arkadaşlar. Burası kenar trabzanım. 2 tane zincir tığ üzerine aldım. 1 2 3.'ye girdim. Yine yan yana 5 tane zincir yapıyorum. Trabzan yapıyorum. Çok pardon arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle gösterelim. Evet, sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın ben bu sıramı bu şekilde tamamladım. Kenarına da yine 5 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Kenar trabzanı olması için sizler daha da fazla yapabilirsiniz. Şimdi 4 tane zincirle yukarıya çıkıyorum. Tığ üzerine aldım. Hemen bu dibe değil bir sonraki trabzan tepesine girerek 2 de çıktığım trabzan yapıyorum. Trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarımız var ise kanalımda videolar kısmından veya oynatma teknikleri veya örgü teknikleri oynatma listemden bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kenar trabzanlarımı yaptıktan sonra tığ üzerine aldım yine. Hiç zincirim yok. Buradaki boşluğun içerisine giriyorum. Kafesimin içerisine toplamda 9 tane trabzan yapacağım. 3 4 5 6 7 8 ve 9. Hiç zincirim yok. Tığ üzerine aldım. Bakın burada 5 tane trabzan yapmıştım. 1 2 3. trabzanımın. Bakın tam ortadakinin bu şekilde sağından girdim, solundan çıktım. Yani trabzanımı tığ üzerine alarak trabzanımı örüyorum. Bu şekilde. Yine zincirim yok. Tığ üzerine aldım. Buradaki yuvanın içerisine gelerek 9 tane trabzan yapacağım. 2 3 4 5 6 7, 8 ve 9. Yine tığ üzerine aldım. Tam ortadaki trabzanın bakın şu şekilde sağından giriyorum, solundan çıkıyorum. Bu şekilde örüyorum buradaki trabzanımı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadan da görünümü bu şekilde. Tığ üzerine aldım. Kafesimin içerisine gelerek 9 tane ikili trabzan yapıyorum. 5, 6, 7, 8 ve 9. Tığ üzerine aldım. 1, 2, 3. trabzanın şu şekilde sağından giriyorum, solundan çıkıyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi buradaki kenar trabzanlarımı aynı şekilde yapıyorum. Ve en sonuncusunda bu şekilde zincir tepesine batarak yapıyorum arkadaşlar. 4 tane zincirle yukarıya çıktım. Tığ üzerine aldım. Bakın buraya değil bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. 2 de çıktığım trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımı aynı şekilde tamamlıyorum. 5 tane trabzanımı tamamladıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın. Tığ üzerine aldım arkadaşlar. Bakın burada 9 tane trabzan yapmıştık. Bakın en sondan birinciye değil ikinciye batıyorum. 2 de çıktığım trabzan yaptım. Tığ üzerine aldım. Yanındakine yaptım. Tam bu ortadaki trabzanımı, yani bir önceki sırada bakın bu şekilde örmüş olduğum trabzanımı tığ üzerine alıyorum. Şöyle modelimi çevirdim. Sağından girdim, solundan çıkarak aynı şekilde örüyorum. Tığ üzerine aldım. Hemen bu taraftaki modelimin bakın tepesine batıyorum. 2 de çıktığım trabzan. Hemen yanındaki trabzanın üzerine batıyorum. 2 de çıktığım trabzan yapıyorum. Yine 2 zincirim var.
Tığ üzerine aldım. Bakın. Buradaki 9 tane trabzanın en sondan birinci değil ikinci. Sondan ikinci, yani 8. trabzanımıza batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde sayarsak 8. trabzan denk geliyor. İkinciye batıyorum. Hemen yanındakine tığ üzerine aldım. Bu ortadaki trabzanımı şu şekilde modelimi çeviriyorum. Böyle alıyorum. 2 de çıktım trabzan. Tığ üzerine aldım. Bu taraftaki modelimden de 2 tane trabzan tepesine batarak ortadaki trabzan sayısını 5'e tamamlıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Yani model aslında iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Aşağıda yapmış olduğumuz işlemin aynısı. 2 tane zincir tığ üzerine aldım. Hemen bakın sondan birinci değil ikinciye batıyorum. 2 de çıktım trabzan, en sondakine tığ üzerine aldım. Ortadaki trabzanımı şu şekilde örüyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın buradaki trabzan tepesine batıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım lütfen. Evet arkadaşlar, sıramı bu şekilde tamamladım. <clears throat> Şimdi 4 tane zincirle yukarıya çıkıyorum. Tığ üzerine aldım. Hemen bu dibe değil bir sonrakine batıyorum. Hızlıca kenar trabzanlarımı oluşturuyorum arkadaşlar. Evet, hemen bu yuvamın içerisine 9 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Hiç zincirim yok. Tığ üzerine aldım. Bu ortadaki trabzanımın şu şekilde sağından girip solundan çıkartarak trabzan yapıyorum. Bu trabzanımı hep bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Tığ üzerine aldım. Buradaki boşluğun içerisine giriyorum. 9 tane trabzan yapıyorum.
Tığ üzerine aldım. Bakın buradaki trabzanın sağından giriyorum, solundan çıkıyorum. Yani sadece trabzan yaparak yelek örüyoruz arkadaşlar. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Daha fazla videomu uzatıp sizleri sıkmayacağım. Ben şimdi sizler için modelimi birkaç sıra daha yapacağım. Sonrasında final için buluşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için sıramı birkaç sıra daha yaptım. Modelim oldukça kolay. Sadece trabzan yaparak bir iki günde örebileceğimiz muhteşem bir yelek modeli arkadaşlar. Yelek modeli diyorum ama modelimizden tabii ki sadece yelek modeli değil. Eto şal modeli, bebek battaniyesi, bebek örgülerinde, bebek yeleklerinde kullanabileceğiniz çok amaçlı tığ işi örgü modeli arkadaşlar. Gerçekten çok hoş. Çeyizlik yeleklerinizde, çeyizlik şallarınızda veya bayan yelek modellerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir model oldu. Ben çok beğendim. En yeni, en güzel yelek modellerinden bir tanesi. Bu şekilde arkasında görüyorsunuz. Ön tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Evet, bugünkü örgü eğitim videomuzda bu şekilde bir video paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir ve beğeni tuşuna basmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Emeğe saygı açısından küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.